Merhabalar, ben Profesör Doktor Serdar Özkök, Onkomer Onkoloji Merkezi'nde çalışmaktayım. Önceki videomda başlangıçta prostata komşu lenf nodu tutulumu olan prostat kanseri tanı olgularda tedavi ne olmalıdır? Bu konuda sizleri bilgilendirmiştim. Bugün radikal prostatektomi sonrası bölgesel lenf nodu tutulum pozitifliği olan olgularda uygulanacak tedavi seçenekleri konusunda sizleri bilgilendirmek istiyorum. Bu evredeki hastalarda metastatik lenf nodu sayısı, hastanın postop idrar kaçırma gibi komplikasyonların olmasına bağlı olarak tedavi sıraları değişebilmektedir. Şimdi anlatacağım senaryoda hastanın postop cerrahiye bağlı idrar kaçağı ve benzeri komplikasyonun olmadığı varsayılmıştır. Hastanın postop total P S A'sı önemlidir. Yüksekliği durumunda mutlaka sistemik androjen baskılama tedavisi yani hormonoterapi yapılması mutlaka gereklidir. Hormonoterapiye son zamanlarda yeni nesil antiandrojen, enzalutamid, abirateron gibi ajanların eklenmesiyle daha etkin sonuçlar alındığı gösterilmiştir. Bu evredeki hastalarda hormonoterapiye mutlaka prostat ve bölgesel lenf nodlarının radyoterapi uygulanmasının etkin olduğu da gösterilmiştir. Postop total P S A'sı sıfır olan tek lenf nodu pozitif olan olgularda tamamen olgu bazlı retrospektif bazı çalışmalarda takip önerilse de yüksek olgu sayısı olan çalışmalarda ve tedavi rehberlerinde hormonoterapiye radyoterapi eklenmesi standart tedavi olarak kabul edilmektedir. Bu olgularda radyoterapi operasyon bölgesini ve pelvik lenf nodu bölgelerini kapsamalıdır. Radyoterapi alanlarının belirlenmesi bu konumda deneyimli hekimler tarafından yapılması son derece önemlidir. Radyoterapi ile son yıllarda hızlı gelişmelerle çok az yan etkiyle etkin sonuçlar alınmaktadır. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.